Baş Çavaki baş.
Biliyorsun değil mi?
İyi,
Getir bir tane daha getir.
Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde tarım bölümünde okuyup taşımalı eğitim gören lise öğrencileri devlete ait kullanılmayan arazilerde sebze ve meyve tohumlarını toprakla buluşturarak üretim için ilk adımı attı.
Alan bize ilçe ve il milli eğitim müdürlüklerimiz bizlere tahsis ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın son dönemlerde tarımsal üretim ve eğitime önem vermesiyle meslek liseleri sahada uygulamalı olarak eğitim görüyor. Bu çerçevede Ergani ilçesinde Selahattin Eyyubi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde tarım bölümünde taşımalı eğitim gören öğrenciler, devlete ait sürülmeyen arazilere ekim yaparak üretim merkezi olmayı hedefliyor. Selahattin Eyyubi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürü Ferit Kaderci, devlet hazinesindeki sürülmeyen taşlı arazinin okula tahsis edilmesiyle yedi yüz elli dönümlük alanı kullanılabilir hale getirdiklerini söyledi.
Tarımsal alanda bu yıl buğday ekilecek, buğday ekilecek. Sonraki yıllarda planlamayla değişik ürünler de ekilebilecek. Burada tarım okulumuzda, tarım okulumuzda öğrencilerimiz e, okulda şey yapacaklar, teorik eğitimler alacaklar. Teorik eğitimlerini sahada e, uygulamalı olarak e, geliştirecekler. Ülke tarımına e, katkıda bulunacaklar ve bu e, ülke tarımını ileriye taşıyacak inşallah.